Çocuğunuzda öksürük, hırıltı, hışıltı, nefes darlığı ve göğüste sıkışma hissi oluyorsa ve sık sık tekrarlıyorsa, gece uykudan uyandıran öksürük oluyorsa, sabah uyandıktan sonra sık sık öksürük oluyorsa, boğulur şeklinde ve sık sık öksürük oluyorsa, her gribal enfeksiyon akciğerlere iniyor ve öksürüğe neden oluyorsa ve 2 haftadan uzun sürüyorsa, oyun oynadıktan sonra, koştuktan sonra, egzersiz yaptıktan sonra nefes sıkışması, hışıltı veya öksürük oluyorsa, özellikle okullar açıldıktan sonra çok sık hasta oluyor, antibiyotik kullanmak zorunda kalıyorsa, sigara, parfüm ve deterjan gibi kimyasal maddelerin kokularına maruz kalınca öksürük oluyorsa, evde temizlik yapılınca öksürük oluyorsa, özellikle anne veya babada alerjik bir hastalık varsa çocuğunuzda astım olabilir. Bu belirtilerden birkaçı çocuğunuzda oluyorsa çocuğunuzun çocuk alerji uzmanlarınca incelenmesi ve teşhis konularak tedavi edilmesinde fayda vardır.